Biz bunu daha önce de gördük. Biz bunu daha önce de gördük. Galiba o. Gel. Gel. Gel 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 gel. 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 Koş. Ben sana gelmek isterim de yolun ortası olur orası. Dur. Dur. Gel. O. Gel. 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 Galiba o. Gel. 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 Hep burada geziyor. Gel. Gel bir seveyim. Sana yaş mama getireyim, tamam? Ya da karşıya geçelim mi? He? Hı. Gel. Bugün cumartesi. Şimdi kucağıma alırım, karşıya geçerim ama belki bu şey yapar. Stres yapar. En iyisi biz karşıya geçip mama alıp gelmek. Bence en güzeli o. Gel. Sen çok tatlısın. Çok. Çok tatlısın. Biz o gün gördük bunu. Yavruları var falan diye şey yapmadık. Alamadık ama o günden sonra hiç görmedim. Bugün cumartesi. Yalnız şey, göğüsleri sönmüş.
Heh, hadi ye bakalım. <laughs> Yaklaşık 15 gün falan oldu herhalde. Belki hatırlarsınız, şöyle paylaşayım. Çocuklarla geziyordum. Akşam saatleriydi, akşam üzeriydi. Verdik, yedi gitti. Biz de üzüldük hani yavruları var mı yok mu? Hani yine bilemiyoruz. Belki yavruları varmış, vardır, büyümüştür. Yine onlara ekmek falan götürüyordur, anladınız mı? Belki sütü yok ama o zaman göğüsleri vardı. Tabii görmediğimiz bir şey için de konuşmak doğru olmaz. Ama hala korkuyor mesela, 15 gün olmuş. Belki seven sayan yok. Heh. Hoşuna gitti mi? Bir tane daha getireyim mi yaş mama? Su veririz arkadaşlar ama buralarda su çok. Her taraf su, petrol istasyonu falan. Orası jandarma. Burası orta bahçe. Yan tarafı göl. <laughs> Aleykümselam. Gel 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 gel. Ne oldu diline? Ağzın niye yandırıyor? Gel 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 gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Ağzın niye yandırıyor? Ne oldu ağzına? Gel. Gel korkma gel. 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 Korkma. Gel. Gel. Bismillah.
Gel, gel, gel. Gel, sen de gel. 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 He? Allah razı olsun ondan. Biri doyurdu gitti diyor. Allah o doyurandan razı olsun. Heh. Ye, ye kuzum, sen de ye. Gitti mi? O da ekmeği almış gitmiş birini. Allah razı olsun senden. Tamam. Sen iyi misin? Nasılsın? Allah iyilik versin. Maalesef öyle. Teyze duyarlıymış sağ olsun.